Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, geçtiğimiz haftalarda ben bir rüzgar kesici almıştım. Biliyorsunuz onu denemek istemiştim. Şimdi onu deneme fırsatı bulduk. Çünkü, e, bayağı bir rüzgar var. Tam müsait. Şu an acayip inanılmaz bir rüzgar var. Bakalım bunu ne kadar kesecek. Şu yerden de anlaşılıyor mu bilmiyorum ama acayip bir rüzgar var. Hava güzel gibi durduğuna bakmayın. Hem yağmur yağıyor ufak ufak hem de çok şiddetli rüzgar gitgide artıyor. Şu an A V M'ye giriyoruz. Aradaki farkı görün diye giriyorum. Normalde burada da müzik vesaire gürültüler var. Ama rüzgar sesi kadar değil. Ee, rüzgar o kadar şiddetli ki gene de arkadan ben uğultu aldım. Bilmiyorum siz aldınız mı? Bir de mikrofon uzakta, ondan da anlamayabilirsiniz. Şu an burada iyi gibi. Tam istediğim bir rüzgar var. Bakalım şu an sesi nasıl alıyor. Yani bayağı bir şiddetli bu arada. Bilmiyorum anlaşılıyor mu görüntüden. Maltepe Carrefour Park'a doğru gidiyoruz. Şu an sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama, e, umarım rüzgar kesici işe yarıyordur. Şimdi arabaların olduğu yere geleceğim, test edeceğim. Hani araba seslerini falan her şeyi kesiyor. Araba sesleri olsun. Yani bana kesiyor gibi geldi ama bilmiyorum. Bakacağız.
Evet arkadaşlar, e, az önce çekmiş olduğum videoları dinledim. Ses kalitesi de bu arada fena değil. Normalde ben çekmiştim. Sesim kesinlikle çıkmıyor yani rüzgardan. Ama sesimin, e, bir yani kendi mikrofonsuz çektiğim hale göre baya baya geliyor. Yani gay- gayet net. Zaten kendiniz de deneyebilirsiniz. Sadece telefonla çok rüzgarlı havada çektiğinizde kendi sesiniz çıkmıyor. Bak, telefonda konuşurken de aynı şekilde bunu fark edebilirsiniz. Sesim o kadar rüzgara rağmen çıkması bence bu mikrofonun kaliteli olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda rüzgar kesicinin işe yaradığını gösteriyor. Ee, burada videoyu sonlandırmak zorundayım çünkü yağmur başladı. Ee, çok küçük çiselediği için göremiyorsunuz. Ee, kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bildirimleri de açabilirsiniz. Bir önceki videomu da, e, şuraya bir yere koyacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Aradaki farkı anlamanız için ka-, e, kıyaslamanız için.